Akdeniz'de şiddetli fırtına denizin taşmasına neden oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Batı ve Doğu Akdeniz'de bir Aralık Çarşamba akşamı on sekize kadar devam edecek kuvvetli fırtına beklendiğini belirtti. Gece itibariyle başlayan şiddetli fırtına İskenderun'da denizin taşmasına neden olurken sahil sular altında kaldı. Sabah saatlerinde yola düşen vatandaşlar sular altında kalan yerlerde ciddi sıkıntılar yaşadı. Atatürk Bulvarı, Mete Arslan Bulvarı üzerinde yaşanan su yoğunluğu giderek artarken ekipler sorunun daha da büyümemesi için çalışmalarını hızlandırdı. Su taşkınları sırasında araçlar su içerisinde kaldı. Özellikle yaya vatandaşlar karşıdan karşıya geçmekte zorlandı.